Tabletlere o kadar çok bir rağbet olmuş ki kimdir bu adam, nasıl telefon numarasını alırız, neden bu kadar çok ucuza satıyor?
He. Gelsinler görsünler o zaman.
Şimdi bu tabletlere de ne diyorsun şimdi?
İki buçuktan başlıyor işte.
İki buçuktan başlıyor.
Aynen. Şu Air iki var mesela. Air iki satıyorum on altı gigabayt. Ekran kar-, şey ekran parasına iki buçuk lira.
iki bin beş yüz lira bu.
Evet.
Air iki mi dedim buna?
Air iki on altı gigabayt.
Bu.
iPad beş yüz yirmi sekiz satıyorum. Ondan sonra pil sağlığı doksan beş, yüz o şekilde üç buçuk lira, üç lira olur.
Diğerleri de aynı şekilde değil mi?
Aynen o seviyede yani.
Peki bunlarda iCloud problemi oluyor mu?
Yok, olmuyor. Hollanda'da zaten burayı, buraya getiriyorlar. Ben cihazı değiştiriyorum.
Yani öyle herhangi bir şey yok. Sen her zaman buradasın, sabit.
Hadi. Ben adetli alıyorum şimdi. on, yirmi tane alıyorum, otuz tane alıyorum. İçinden mesela ben alıyorum menüde, menüde ya cihazlar hep iCloud'suz.
Evet.
Fonksiyon testi yapıyorum. Sonra tezgahıma koyuyorum. Problem çıkarsa getiriyor, değiştiriyorum.
Anladım.
Yani sürekli aynı yerde sattığım için müşterim çok.
Evet. Evet, sen her zaman buradasın biliyorum. Geçen hafta da şurada iki hafta önceydi galiba. on üç bin T L fiyat vermişti. on altı bin lira faturası vardı. iki bin yirmi beş Nisan.
Evet, bugün getirmedim onu.
O keşke getirseydin onu, giderdi.
iPad, iPad on bir o, A on altı işlemci, yüz yirmi sekiz Türkiye o cihaz.
Teşekkür.
Fatura on altı bin faturalı kutulu.
Hatta otuz, otuz altı kere şarj olmuştu.
Evet.
Öyle yazıyordu.
iki bin yirmi beş Mayıs çıkışlı.
Bakmıştık burada.
İlk kullanım iki bin yirmi beş Haziran.
Onun tanıtımı var sende burada. Bakarız.
Ee, o da şey, e, kasasında çizik yok, ezik yok.
Paketindeydi. Güzeldi o ürün.
He, kutuluydu evet.
Yayından sonra geleyim göstereceğim. Eyvallah.
Bu Barış Mobilya reklamını da yap.